Terörle mücadelede meskun mahal operasyonlarında kullanılacak. El yapımı patlayıcıyla hazırlanmış tuzakları, bomba yüklü insansız hava araçlarını anında etkisiz hale getirecek. ASELSAN tarafından üretilen lazer savunma sistemi testlerden geçti. Lazer savunma sistemi en dayanıklı metallerden biri olan çeliği dahi birkaç saniye içinde eritip kesebiliyor.
Araç kaportalarını yakıp kesebiliyor. Mesela bir aracın bagajında bir E Y P varsa, patlayıcı varsa bagajı kesip açıp patlayıcıyı ortaya çıkartabiliyorsunuz.
Lazer sistemi görüş engelleyici hedefleri kolayca aşıyor. Havadan yapılan saldırılara karşı da koruma sağlıyor.
Düşman unsurlara ait insansız hava araçları keşif ve gözetleme faaliyeti yapıyorsa lazer savunma sistemi kamerayı etkisiz hale getiriyor. Eğer insansız hava aracı bomba yüklüyse o patlayıcılar da anında imha ediliyor.
Sistemi e, hareket halindeki bir araçtan hareket halindeki hedefi imha edecek şekilde e, tasarladık. E, gece ve gündüz kullanılabiliyor. Herhangi bir kullanım farkı yok. Üzerinde termal ve gündüz kameralarıyla hedefe nişanı sağlıyor.
Lazer savunma sistemi seri üretim aşamasında. otuz Nisan'da İstanbul'da düzenlenecek Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda görücüye çıkacak. Bir sonraki aşama ise havadan gelecek helikopter ve güdümlü füze tehditlerinin imhasına yönelik olacak.